Cennetin El Emekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size tavuklu marul salatası yapacağım. Malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunun için 4-5 tane dal marul doğradım. Bir yarım but tavuğumuz vardı. İstediğiniz kısmından yapabilirsiniz tavuğun. Benimki but kısmı. Onu haşladım, güzelce parçaladım. 3-4 tane kornişon turşumuz var. Onu da küçük küçük doğradım. Yarım kase mısırımız var, haşlanmış. Difrizde dondurduğunuz mısırınız olabilir. Marketten aldığınız mısır olabilir. 2 kaşık mayonezimiz var. Onu da ilave ediyorum. Yarım kaseden biraz fazla da yoğurdumuz var. Onu da ilave ediyorum. Arzuya göre tuz da ekleyebilirsiniz. Ben yarım tatlı kaşığı tuz da ekledim. Salatamızı güzelce harmanlayalım, karıştıralım. Salatamız servise hazır. Buna ilave olarak siz rench sosu da ekleyebilirsiniz. Diyet sofralarınızı da süsleyecek harika bir tarif.
Bu tarz videolardan en hızlı şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.